Sevgili yıldızlarım, günaydın. Bugün sizlerle suyun yoğunluğu ile ilgili bir deney yapacağız. Öncelikle bu deneyimiz için 2 bardak suya ihtiyacımız var. 2 bardak suyumuzu hazırladıktan sonra içinde tuz olan kaseyi alıyoruz ve bardaklardan birine 3 kaşık tuz ilave ediyoruz. Evet, bunu güzelce karıştırıyoruz. Tuzumuzun iyice erimesi gerekiyor. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Evet, iyice iyice eritmeye çalışıyoruz. Ayrıca şu tabağımızın içinde gördüğünüz gibi 2 tane patates parçacığına da ihtiyacımız var. Patateslerin dilimlenmesi konusunda da annelerimizden yardım almamız gerekiyor. Bunu da kenarda tutalım. Evet. Şimdi içine tuz koyduğumuz suyumuz daha da yoğunlaştı. Yoğun bir kıvama gelmeye başladı. Evet, sanırım bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi patates parçacıklarımızı alıyoruz. Birini sade suyumuzun içine bırakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi patatesimiz dibine çöktü. Şimdi tuz koyarak yoğunlaştırdığımız suyun içine bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi su yoğun olduğu için patatesimiz suyun dibine batmadı. Şimdi sıra sizlerde. Kolay gelsin yıldızlarım.